Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere birebir ve örten fonksiyonlarla ilgili bir video hazırladım. Şimdi bu videomuzun içeriğinde neler olacak onlardan bahsedelim. Videomuzun içeriğinde arkadaşlar beş tane sorumuz var her zaman olduğu gibi. Ve bu beş tane soru da benim sınavda beklediğim soru tarzlarından olacak. Yalnız bunların içerisinde bu sefer bir tanesi çıkmış bir sınav sorusu ve o soruyu da çözeceğim. iki bin altı yılında, yani çok eski bir zamanda çıkmış bir sınav sorusu. Ama bu sınav sorusu gerçekten önemli ve biz o kadar çok T Y T ve A Y T'ye takılıyoruz ki eskiden çıkmış olan çok güzel soruları çözmüyoruz. Onlara bakmıyoruz bile. Ama bu sınavda tekrardan çıkmayacağı anlamına ya da buna benzer soruların çıkmayacağı anlamına gelmiyor. Burada çok fazla boğulmayalım. Önceki videolarımda herhangi bir konu anlatımı yapmadan direkt çözümleri yapmıştım. Ama bu videoda önce bir konu anlatımı yapacağım. Yani birebir fonksiyon nedir, örten fonksiyon nedir, nasıl bulunabilir bunlardan bahsedeceğim. Ama ben örten fonksiyonu ve birebir fonksiyonun ne olduğunu çok iyi biliyorum hocam diyorsanız burayı ileri sarabilirsiniz. Birebir fonksiyon. Birebir fonksiyon tanımı arkadaşlar, tanım kümesindeki her bir eleman farklı bir elemanla farklı bir elemanla eşleşmelidir. Şimdi arkadaşlar burada ne demek istediğini öncelikle anlamaya çalışalım. Bunu anlarken de en güzel yolumuz arkadaşlar iki tane küme çizmektir. Bunu tabii ki hepiniz görmüşsünüzdür daha önce. Bu iki küme içerisinde bazı elemanlar seçeceğim. bir, iki, üç. Burası A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. Şimdi diyoruz ki A kümesindeki her bir eleman farklı bir elemanla eşleşmelidir. Şimdi biri A'ya götürmüş olsam artık ikiyi A'ya götüremezsiniz. Yani mutlaka farklı bir elemanla eşleşmelidir. O zaman ikiyi atıyorum C'ye götürebilirim. üçü D'ye götürebilirim. Bu fonksiyon nasıl bir fonksiyondur? Bu fonksiyon birebir fonksiyondur. Ama şöyle yapmış olsaydım, ikiyi C'ye değil de ikiyi A'ya götürmüş olsaydım bu fonksiyon birebir fonksiyon olmazdı. Öncelikle her bir elemanın farklı ve her birisinin görüntüsü de farklı. Bunu, bunu farklı bir şekilde gösterebiliriz. Matematiksel olarak baktığımızda x bir ve x iki elemanı birbirinden farklıyken bunların görüntüleri de birbirlerinden farklı olmalıdır.
Bu da başka bir bakış açısıdır. Buna da tik koydum. Bazı sorularda bu bize yardımcı olabilir, daha kolay çözmek için. Bazı sorularda küme bize yardımcı olabilir, daha kolay çözebilmek için. Bazı sorularda ise grafikler bize çok daha fazla yardımcı olabilir. Mutlaka bunu da bilelim. Grafik çizemiyorsanız, grafik çizmekle ilgili problem yaşıyorsanız lütfen ama lütfen mutlaka bunu halletmeye çalışın. Yani bir parabol grafiğini yaklaşık olarak çizmeyi bilin. İşte tepe noktasını bilmek. X ekseni kesecek mi, kesmeyecek mi? Kollar aşağıya doğru mu, yukarıya doğru mu? Bunları az çok bilelim. Aynı zamanda doğru denklemlerinde eğimin pozitifi nasıl olur, eğimin negatif olursa nasıl olur gibi kavramları mutlaka bilelim. Bilmeyen arkadaşımız varsa mutlaka tekrar etsin ve fonksiyon grafiklerinde absis yazdığımızda ordinatı nasıl buluruz şeklinde ifadeleri de mutlaka bilin ki zaten Ö S Y M siz bunları bilin istediği için de son iki senedir kesinlikle bununla ilgili soru soruyor. Mutlaka dediğim gibi çalışmalısınız. Şimdi grafiklerde nasıl bakacağız birebirliğe? Bu da çok önemli bizim için. Bir grafik çiziyorum. Hemen çizeceğim grafiğimi. Hop, şöyle bir grafiğim olsun. Burada istediğim şey şudur arkadaşlar. Çizdiğiniz her yatay doğru grafiği sadece bir noktada kesecek. Bakın bunu çizdiğiniz bir noktada kesecek. O zaman biri hayır. Devam ediyorum. Başka bir tane çizdim. Bakın bir, iki, üç noktada kesti. Bu fonksiyon kesinlikle birebir değil. Peki niye üç noktada kestiğinde bu fonksiyon birebir değil veya iki noktada kestiğinde birebir değil? Burada yazdığımız şeyden dolayı. Her bir eleman farklı bir elemanla eşleşmelidir. Yani görüntüsü farklı olmalıdır. Bakın burada bir A noktası, burada bir B noktası ve burada bir tane C noktası var. A noktasının görüntüsüyle B noktasının görüntüsü aynı. O zaman bu fonksiyon kesinlikle birebir olamaz. Birebirlik kısmını arkadaşlar burada kapatıyorum. İkinci kısmımız örtenlik kısmı olacak. Şimdi örtenlik kısmına bakalım. Örten. Örten fonksiyon nedir arkadaşlar? Örten fonksiyon diyoruz ki sizin bir değer kümeniz vardır, bir de görüntü kümeniz vardır. Öncelikle örtenliği anlamadan önce lütfen değer kümesiyle görüntü kümesinin arasındaki farkı bilelim. Bakın burası A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. bir, iki, üç, dört ve beşe gitmiş olsun. Bu buna gitsin, bu buna gitsin, bu buna gitsin, bu da gelsin buna.
A bire gitsin, B üçe gitsin, D ikiye gitsin, C de dörde gitsin. Şimdi arkadaşlar bakın bu kümenin tamamı sizin için değer kümesidir. Ama burası sizin için nedir? Görüntü kümesi. Yani görüntü kümesi farklı bir kavramdır, değer kümesi farklı bir kavramdır. Ama örtenlik size ne diyor? Örtenlik diyor ki değer kümenle görüntü kümen eşit olsun diyor. Eğer senin değer kümenle görüntü kümen eşitse o zaman örtensin. Mesela bu fonksiyon örten değildir. Ama buradaki beşi ortadan kaldırmış olsaydım görüntü ve değer kümesi birbirine eşit olacaktı. O yüzden bu fonksiyon örten bir fonksiyon olmuş olacak. Şimdi örten fonksiyonu grafiklerde nasıl çözebiliriz? Grafikler bizim neyimizdi arkadaşlar? Yardımcımızdı. Grafiklerde düşünelim. Şimdi örten bir fonksiyon çiziyorum. Şöyle örten olan bir fonksiyon olsun bu. Bu fonksiyonda da örtenliği araştırırken de yine yatay doğrular çiziyoruz arkadaşlar. Buradaki yatay doğrulardaki amacımız da şu. Mutlaka çizdiğiniz her yatay doğru grafiği kesmek zorundadır. Bakın hepsi kesiyor. Bu aşağı sonsuza kadar gidiyor, sonsuza kadar gidiyor. O yüzden kesinlikle kesiyor. Yani örten bir fonksiyondur. Örten olmayan bir tane örnek verirsem daha iyi anlaşılabilir. O yüzden şu grafiği bir silelim şunu. Örten olmayan bir tane çizelim. Bakın şöyle bir parabol grafiği çizdim. Ve buradaki şeyleri çözerken arkadaşlar ben reel sayılarda diye düşünüyorum. Ona göre çözüyorum. Bunu da bilelim mutlaka. Reel sayılardaysam eğer, bakın şunu çizdiğinizde yok, kesmiyor. Kesmiyorsa o zaman bu fonksiyon örten değildir. Neden örten değildir? Senin reel sayılar kümende negatif sayıları, burada bazı pozitif sayıları bulamıyorsun. Bulamadığın değerler var. O zaman bu fonksiyon örten olamaz. Şimdi birebirlik ve örtenliğin neler olduğunu öğrendikten sonra birazcık daha pekişmesi adına önemli bir soru tarzıdır arkadaşlar bu. Birebirlik ve örtenlik nedir? Örtenliklerini inceleyelim. Şimdi birebirliği incelerken nasıl inceleyeceğim? Şimdi dikkatli bakalım. Arkadaşlar birebirliği incelerken önce şunu sorun kendinize. Önce fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Fonksiyon nasıl bir fonksiyon? Ne demek istiyorum? Nasıl bir fonksiyon? X'in derecesine bakın arkadaşlar. X'in derecesi önemlidir. Eğer tek ise problem yaratmaz. Problem yok. Eğer x'in derecesi Çift ise problem olabilir. Bakın problem olmak zorundadır demiyorum. Problem olabilir. Tamam mıdır arkadaşlar? Peki tek ise problem yoktur. Özellikle x üzeri birli ifadelerde kesinlikle problem yoktur. Direkt birebirdir, yapıştırın geçsin. Neden? Grafikte zaten bunu görebilirsiniz. Bakın bir grafik çiziyorum. Bir tane doğru grafiği çizeyim. Şöyle. E ben bunu hangi doğruyu çizersem çizeyim ne yapıyor? Tek bir noktada kesiyor. Tek bir noktada kesiyorsan o zaman sen kesinlikle ve kesinlikle ne olmak zorundasın? Birebir olmak zorundasın. Başka bir e, negatif eğimli bir grafik çizmiş olsan yine aynısı olacaktır. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi buradan çözmek istemeyebilirim. Başka yoldan da çözebilirim. Nereden çözebilirim? x bir ve x iki elemanlarını farklı alırım. Yani x bir x ikiden farklı ise f x birin f x ikiden farklı olduğunu gösterebilirsem kendime, o zaman ben bunun birebir olduğunu anlarım. Bakalım farklılar mı? f x birin görüntüsüne x yerine x bir yazıyorum. x bir artı bir. Bu nedir? x iki artı birdir. Farklılar mı acaba? Bunlar birbirini götürdü. x bir, x iki kaldı. Bunlar farklı mıdır acaba? Zaten farklı dedik ya. Yine ne oldu? Farklılığını sağlamış oldum. O zaman f x bir, f x ikiden farklı. Bu biraz kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden şunu kafanıza oturtabilirsiniz. Ama bu da size yeterli olmayacaktır. Şimdi parabol grafiklerinde arkadaşlar birebirliği bozan bir şey vardır. Birebirliği bozan şey nedir arkadaşlar? Bakın kollar yukarıya doğru olan bir parabol olsun. Şunu çizdiğinizde ne olmuş oldu? Birebirliği bozdunuz. Neden? Bir, iki noktada kesmiş oldunuz. Ama parabol grafiğinin tanım kümesini değiştirirsem, yani x'e yazdığım değerleri değiştirirsem işler değişir. Burada her parabolün bir tane tepe noktası vardır. Eğer tepe noktasının sağ tarafında alırsanız bakın tek bir noktada kesebiliyorsunuz. Sol tarafını çizmediniz. Veya sadece sol tarafını çizdiniz. Tam tepe noktasına kadar getirdiniz. Tek bir noktada kesiyor. Yani bu fonksiyon birebir olmuş oldu. O yüzden x kareli ifadelerde kesinlikle birebir değildir diye bir ifade de kullanmıyoruz. O zaman nasıl bir şey düşüneceğim? Birebirliği garantilemek adına şunu yapabilirsiniz. Tepe noktasını bulunuz arkadaşlar. R'yi bulun. Eksi b bölü iki a. Türevini almayı bilen türevini alsın, sıfır eşitlesin. Eksi b bölü iki a. Eksi iki bölü iki nedir? Eksi bir. Kiminkini yapıyorum? Şununkini yapıyorum. Eksi bir. O zaman diyorum ki bu eksi birden sonsuza ya da eksi sonsuzdan eksi bire olursa neyi bu olursa tanım kümesi. Tanım kümesi ya bu olacak ya bu olacak birebirlik olabilmesi için. Yani ne dedim? Eksi sonsuzdan R'ye ya da R'den artı sonsuza olacak şekilde olursa kesinlikle birebirdir arkadaşlar. Herhangi bir problem yaratmaz. Şimdi o zaman tek tek bakalım. Burada diyor ki Z artıdan N'ye giderken, yani doğal sayılara giderken pozitif sayılardan birebir midir? E birebirdir. Sıkıntı yok. N'nin derecesi tekse sıkıntı yok. Düşünme. Bakıyorum. Birebirdir. Herhangi bir problem yok. Ama buna bakıyorum. X kareli bir denklem, kafamda bir soru işareti var. R'sini buldum. Eksi birden sonsuza ya da eksi sonsuzdan eksi bire kadar mı? Hayır. R'den başlamış. O zaman bu birebir değil. X'in derecesi tek. Herhangi bir sıkıntı yok. Buraya geldim. X kareli bir denklem. O zaman tepe noktasına bakıyorum. R'sini hesaplamaya çalışırsam eksi dört bölü iki nedir? Eksi iki. R'sini buldum. Eksi ikinin ya sağındayım ya da solunda olmam lazım. Sağında vermiş. O zaman bu birebirdir. Yani her x kareli ifade birebir değildir diyemezsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuz gerçekten çok güzel bir soru. Gerçel sayılardan, gerçel sayıların bir alt kümesi y'ye tanımlı olan f fonksiyonu parçalı bir fonksiyon olarak verilmiş. Bu f fonksiyonu örten olduğuna göre y kümesi nedir? Bir kere reel sayılardan nereye gidiyormuşuz? Y'ye gidiyormuşuz. Y kümesi senin neyindir? Görüntü kümendir. Ben bunu nereden çıkardım? Görüntü kümesidir diyorum. Nereden çıkardım bunu? Bir fonksiyonun örten olabilmesi için görüntü kümesiyle değer kümesinin eşit olması lazım. O zaman arkadaşım bu soru artık sana diyor ki bunun görüntü kümesini bul. Peki bir parabolün görüntü kümesi nasıl bulunur? Hatırlayalım. Parabolün görüntü kümesi tepe noktasına bağlıdır. Mutlaka dikkatli olmanız lazım. Bakın tepe noktasına bağlıysa o zaman R'sini bir kere bulalım. R'miz nedir? Eksi bir. Peki eksi bir bu aralıkta yazılabiliyor mu? Yazılabiliyor. Çok güzel. O zaman eksi bir senin neyindir? Bulabileceğin en küçük değerdir. Eksi bir yerine yazıyorum. bir, eksi iki, artı üç. Ne vermiş oldu? iki vermiş oldu. Bu senin alabildiğin en küçük değer. Peki en küçük değerin bu iki. E o zaman en büyük değerin ne? Sonsuzdur. Sonsuza kadar gidecektir bu parabol çünkü diyelim ki birden küçük olan yer şöyle bir şey bu. Doğru mu? Bu böyle bir şey. Hepsini bulabiliyorsunuz. ikiden sonsuza kadar tüm değerler hesaplanabilir. Burası tamam. Şimdi adam sana neyi buldurdu? ikiden sonsuza kadar olan kısmını bulurdu. Burası o zaman kesinlikle var. Çünkü burası olmak zorunda, olmazsa örtenliği bozarsın. Yani şurada bulamadığım bir değer olmaması lazım. O zaman x büyük eşittir bir ifadesine baktığımızda bu ne diyor? E bu doğru zaten. Doğru denklemde alabileceğin en küçük değer nedir? bir.
Bak ne dedik? bir. En küçük değer bir. E bundan sonra yazdığın her bir sayı için birden ne olacaksın? Büyük olacaksın. Birden sonsuza kadar gidiyorsun. Bu da şöyle olmuş oldu. Burada en çok kafanızı karıştıran şey şu oluyor arkadaşlar. İki kümenin kesişimini alıyorsunuz. Hayır. İki kümenin birleşimini almak zorundasınız bu soruda örtenlikte. Çünkü ben sizden ne istiyorum? Bütün elemanları almanızı istiyorum. Yani bütün görüntü kümesinden bahsediyorum. Birden sonsuza kadar birleşim alırsam ikisini birleştirdiğinizde, yani birisi ikiden nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. Birisi birden nereye kadar gidiyor? Sonsuza kadar gidiyor. Ne dedim? Hepsini bulmanız lazım. Bulmadığınız adam kalmayacak. O yüzden birleşim alıyorsunuz. Cevabımız ne olacak? Birden sonsuz olacak. İnanılmaz yanıltıcı bir sorudur arkadaşlar bu. Dikkatli olun. ikiden sonsuza da cevaplar da olacaktır. Şimdi üçüncü sorumuza geldik. Üçüncü sorumuz bir önceki soruya benzer bir sorudur. Çözüm mantığı da aynıdır. Az önceki soru gibi çözebilirsiniz arkadaşlar bunu. Ama burada bu sefer grafikle çözeceğim. Hem farklı yolunu da görmüş olun. Grafikle çok daha kolay olacaktır grafik çizebiliyorsanız. Bakalım bunun grafiğini çiziyorum. Bakın soruyu okuma gereksinimi duymadım çünkü soruyu ben yazdım. Şimdi o yüzden de okumadım. Sizin ne yapmanız lazım? Okumanız lazım. Bizden böyle alışmayın. Siz alışıyorsunuz, hoca okumuyor zaten ya da hızlı hızlı vuru vuru yapıyor. Ondan sonra çözüyor. Ya şimdi oraya takılmayın arkadaşlar. Sizin bir kere yapmanız gereken şey her zaman soruyu okumaktır. R'den R'ye tanımlı bir f fonksiyonu. Hani şurayı önemsemiyorsunuz ya, burası inanılmaz önemlidir. Şimdi reel sayılardan reel sayılara tanımlanıyor. Güzel. Bundan sonra bir parçalı fonksiyon verilmiş. Birisi parabolik, birisi doğrusal. Biçimde tanımlanmış. Buna göre görüntü kümesinden bahsediyor, birebirliğinden bahsediyor, tersinin yokluğundan bahsediyor. Hangileri doğrudur? Bunları yorumlayabilmek için fonksiyon hakkında bilgiye sahip olmam lazım. O zaman diyorum ki ben en iyisi grafiği çizeyim. Grafiği çizersem her şey çok rahat olacaktır. Ve dedik ki parabol fonksiyonlarında tepe noktası çok önemlidir. Hemen dedim ki R'yi bulayım. iki bölü ikiden bir. Tepe noktamız şöyle, şurası bir olsun. Peki bir yazdığımızda kaç geliyor? bir eksi iki artı dört, iki, üç geliyor. O zaman şurada bir yerde olacak. Şöyle nokta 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 yapalım. Şöyle birleştirdim. Peki birin neresini istiyorum? Sol tarafını. O zaman solunda bir tane parabol çizeceğim. Bakın sağ tarafını çizmiyorum. Şurası doludur çünkü eşitlik var. Bunu yaptık. Sonra bir doğru grafiği var. Birden büyük olduğunda bir yazsam ne yapıyor? iki yapıyor. ikiyi ama ne yapamaz arkadaşlar? Bulamazsınız. Eşitlik olamaz. ikiyi bulma ihtimaliniz yok. Peki bu grafik ne arkadaşlar? Eğimi negatif olduğu için sola yatık bir grafikti. Şöyle çizdim.
Bazılarımızın yapacağı net hatalardan birisi arkadaşlar buna doğru demektir. Çünkü şurada ikiyi almıyor ya, ikiyi almıyor o zaman üçü alıyor zaten, almadığı sayı yok ki gibi düşünebiliyorsun. Ya arkadaşım almadığı sayı olmaz olur mu ya? Şuraya baksana. Burada iki ile üç arasında o kadar çok sayı var ki. Çünkü burası reel sayılar. Bakın bu tam sayılardan tam sayılara gitmiş olsaydı evet işte dediğiniz şey o zaman doğru olacaktı. Z'den ikiyi çıkardığınızda cevap doğru olacaktı. Çünkü arada alabildiği tam sayı yok başka. O zaman görüntü kümesi R eksi iki değildir arkadaşım. Bu yalan. E, görüntü kümesi değer kümesiyle eşit gelmedi. Neden eşit gelmedi? Şu aralık yok zaten. Neden gelmedi? Şu aralık yok zaten. Bu aralık yoksa o zaman değer kümesi görüntü kümesine eşit değil. Yani örten değil. İyi de örtenlik ne işime yarayacak sormamış ki adam. E kalsın. Fonksiyon birebirdir. E birebir olması için şöyle doğrular çizdim. Herhangi birisinde bakıyorum. O hiç problem yok. Tamam. Birebirliği sağladık. Tersi yoktur demiş. Tersinin olabilmesi için ne olması lazım? Fonksiyon örten ve birebir olmalı. İkisini birden sağlamalı. Kimi sağlıyor? Bunu, bunu sağlamıyor. O zaman yeterli değil. Bu da gitti. Bu da gitmişti. Cevabımız ne gelmiş oldu? Yalnız iki. Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü sorumuza geldik. Dördüncü sorumuz gerçekten sert bir sorudur. Sınavda buna benzer bir soru çıkmıştı iki bin altı yılında. Onu da çözeceğim. O birebirlikle alakalıydı. Ben de örtenlikle ilgili yazayım dedim. Nasıl yorumlayacağız bunları ona bakalım. Şimdi burada f ve g fonksiyonları reel sayılarda tanımlı olan fonksiyonlardır. F bileşke g fonksiyonu örten ise aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur demiş. Arkadaşım sen burada en iyi şunu yaparsın görebilmek için. Küme çizersin. Grafik çizemezsin bu sefer. Çünkü adamların fonksiyonları belli değil ki. Niye grafik çizeyim? Grafik çizmeye hiç bulaşmadım. Ve bileşke yazabilmek önemlidir bizim için. Bazı arkadaşların bileşkenin nasıl yazıldığını bilmiyor olabilirler. O yüzden bileşkeyi bir gösterelim. F bileşke G fonksiyonu yazmak istiyorsan önce buradan buraya tanımladığın bu fonksiyon senin için G'dir. Bu fonksiyon F'tir. Herkes burası F, burası G olur diye düşünür. F bileşke G'ye böyle ulaşırsınız. Neden böyledir? Burada X yazdığınız X burada G X'e ulaşır. G X'leriniz de burada F G X'i tanımlar bize. Bu anlaşılmıştır umarım. Burada hemen şunları sileyim. Şöyle siliyorum. Şimdi adam bize ne demişti onu hatırlayalım. Bu fonksiyon örtendir diyor. E bu fonksiyon örtense arkadaşım şurada kesinlikle boşta eleman kalmayacak. Atıyorum üç tane elemanın olsun. Normalde reel sayılar ya, reel sayılara girme. Sen burada üç tane elemanın varmış gibi düşün. üç elemanın üçünü de doldurmak zorundalar. Peki bu elemanlar kimden gelecek sana? B'den gelecek. Bu kesin. B'den geldi.
B'den geldi. Bunu da aldım, B'den getirdim. Burayı doldurdum. Kesinlikle dolu olmak zorunda dedik. Peki atıyorum şurada da bir eleman olabilir miydi? Fazladan. Hocam fazladan eleman olsaydı yine burayı doldurmak zorundaydım değil mi? Doldurmak zorundayım. Neden? Çünkü eğer ben buradaki adamı buraya göndermezsem fonksiyon tanımını bozarım bu sefer. Yani şurada fazladan eleman varsa da bunları ne yapmak zorundayım? Böyle göndermek zorundayım. Ama gönderirken de burayı kapatmak zorundayız. İlla birebir olmak şartı yok o zaman. Bu durumda f fonksiyonu birebir değildir. Kesin değil bu. Peki f fonksiyonuna baktığımda yalnız ben buradaki her elemanı doldurduğum için mutlaka ne olmak zorunda kalıyor? Örten olmak zorunda kalıyor. Sorunun cevabını bulduk. Ama G neden örten olmuyor? Ona bakalım. G neden birebir olmuyor falan. Onlara da bakalım. Şimdi bakın bunlar böyle böyle geldi. A kümesi bu da böyle dört tane eleman olsun. Bakın ne dedik? Buradan buraya geçeceğim, buradan buraya geçeceğim. Ve örtenliği bu sağlayacak. Şimdi A kümesindeki her eleman bir kere eşleşmeli. Eşleştirdim. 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 Eşleştirdim bunu da. E şimdi bunları eşleştirdim ama burada boşta eleman kaldı. E boşta eleman kalırsa bunun örten olma ihtimali yok ki G fonksiyonunun. O zaman G fonksiyonu örtenliği gitti. Aa hocam birebir olacak o zaman, niye birebirlik niye olmuyor? İlla ben bunları böyle eşleştirmek zorunda değildim ki. Ben bunu alıp buraya da gönderebilirdim. Hatta bunu da boş bırakabilirdim. O zaman bu fonksiyon birebir de olmak zorunda. Zaten G bileşke F birebirliği iptal ettim bile.